O zaman yapalım. In 6 days every single living cell on planet will be dead. You have one chance. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Doktor muyum ben şimdi?
Sen bilim adamısın.
Aa, aynada kendimi görebiliyorum.
6 günün var.
Molly's room. Hurry up honey, you will be late for work. Enter'la mı giriyorsun? Girme çıkma yok herhalde.
Bir şey var. Yok, girip çıkıyorsun ya. Üst topu dene.
Ha, space'miş. İşeyebiliyor musun? Neyse. Bedroom'dan çıkan Molly'nin odasına girelim. Öpelim kızımız galiba. Allah'ım şirinliğe bak. Bu mu ölecek? Kıyamam. Öpeyim mi? Do I really have to go to school today, daddy? Yes, yes of course. Why not? Get a move on. Outside. Çok güzel. Aa. Hı. Tamam, herhalde ben buldum. Değil mi? Work'e gidiyoruz. <clears throat> İnsanların şu 8 bit olması South Park'ın şeylerini yapıyorlar diye böyle. Aa, ben ilerliyormuşum. Hiç söylemiyorsun Emre.
Kendin keşfet.
Öyle mi diyorsun? Bekle, kankimi buldum herhalde. Kanki niye sigara içiyorsun? Hmm. Yeah, thank you, thank you. Yalnız döndükçe hepsi de bana dönüyor. We should go out for drink. He. Şimdi bunu da ben seçeceğim galiba, öyle mi? Benim karım var. Ben bu kadınlara şey yapsam mı acaba? Bilemedim. Hadi. Skip work demeyeyim bari. Ben insanlığı kurtarayım, insanlığı. Tabii, evet. Çalış köpek. Neredeyim? Ne yapıyorum? Hiçbir şey. In 5 days.
Çalıştım bitti. Bir gün geçti şu anda.
He, 6 günde bulmaya çalışıyorum, öyle mi? Gitseydim belki bulabilecektim, öyle mi? Ha.
Belki de bulamayacak.
Bu kız niye buraya yürümüş? Mom is in the bed. Oo. Hemen gidelim sapıklık yapalım. Uhu. Ha, bu mu yani? İnsan bir banyoya falan çağırır. Bak kadınlar işe asalım falan diyor ya. Nasıl kadınsın sen ya? Paper. İşe mi gidiyoruz yine?
Okudun mu tamamını?
Okumadım tamam. En sonunu okumadım. Ne yazıyordu en sonda?
Bulduğu kanser ilacı aslında ölümcül bir ilaçmış.
Evet.
Bulduğu ilaç yalnızca kanser hücrelerini değil, aynı zamanda bütün hücreleri öldürüyormuş.
Ha tamam. Onu okudum.
Ha, tamam, olay bu yani.
Ha tamam. O altında K28 28 onlar bir şeyler yazıyordu. Hayda. We are fucked John. Haydi. Yani ben ilacı bulmasaydım daha mı iyi olacaktı? İnsan bir şey söyler bak. Söylemiyorsunuz.
Ha, işte iyi, onlar iyi gün dostları.
Kötü hoşlar. It's not they say it is. Is it dark? Ne bileyim oğlum. Allah Allah. Buradan gidilebiliyor mu? Aha, gidilebiliyormuş. Gidiyorum ben. Üst kata çıkacağım, intihar edeceğim. Kim bu? Matthew. Ne yaptık oğlum? Lan ne yapıyorsun lan? Dur dur dur. Atladı oğlum. Totoş nereye gidiyorsun? Hayda. Sinematik mod deseydik daha mı iyi olacaktı? Neyse sonra deriz artık. Bu ne? Kırmızı yatakta hala. Giyinmeden mi gideceğiz? Değil mi? O da doğru. Ya bulursak yani şimdi öyle yapma. Şey yapmamak lazım.
Ya tutarsa diyor.
Yani Molly'nin odaya girelim. İyi.
Molly dışarıda ya.
Molly sen gitgide dışarı çıkıyorsun. Kızım gitme ya, tamam gitme. Neyin tribini yaşıyor anlamadım ki ya.
Yok ama sen ne dediğini okumadın ki. Dedi ki neden okula gitmemek zorundayım dedi bu sefer.
Ha. Oo, o zaman farklı işler karıştı bir dakika. Bu tarafa niye gidemiyoruz lan? Paper'a bakalım. Domalıp baktı yine. Not addressed their people yesterday and told them of end of days. Sell the string virus.
Şimdi biz kansere çare bulduk ama o bulduğumuz çare de insanları mı öldürüyor?
Aynı zamanda sadece kanserli hücreleri değil, bütün hücreleri öldürüyor. Yani vücuttaki bütün hücreleri öldürüyor.
Ha işte bütün hücreleri, tamam onu anladım. Ama
Olay bu ama işte bütün hücreleri öldürünce insan da ölüyor haliyle yani.
hayır hayır tamam onu anladım. Onun sıkıntı yok. Ama şöyle bir durum var. Niye sadece kanserli hastalara vermedik de bütün insanlara verdik?
Ha İşte bulaşıyor bu virüs. Adam virüsü kanserli hücreleri öldürmek için hedeflendirmiş.
Ha, virüs olmuş, anladım. Abi ne yapıyorsunuz? Ayaklanma çıktı.
Adam virüsü kanserli hücreleri öldürmesi için hedeflendirmiş. Ama başarısız olmuş aslında yani.
Bu ölmedi miydi ya?
Anlatabildim mi? Yok, bu başka adam canım.
Yapabileceğimiz bir şey olmalı falan diyor. Where is everyone? Harbiden where is everyone? Kankimiz öldü ya. İntihar etti kankimiz. Lava baksak mı acaba? Ya work diyeceğim de bir dakika roof'a çıkmak istiyorum ben yine ya. Belki herkes intihar ediyordur. Aha boss. Heh bir zahmet. Bırak gideyim. Git ailenle birlikte ol John diyor. Biraz daha mı çalışsak acaba? Gitmiyorum lan. Gitmiyorum, çalışacağım. 3 güne herkes ölüyor. Bu mu yani? Bu mudur yani? Bak beğenirsem şurada like butonu var. Basarım ben. Ay gerildim. O değil de her gün bir tanesi yere düşüyor bunların. Molly nerede? Aa, kan mı bu? Elbise galiba. Molly? Öldü mü ya ailen? Konuşmuyor.
Uy uy.
Çok bağırmayalım. Çocuk uyanacak. Çıkalım dışarıya. Paper'da neydi burada? Ölmüş oğlum ya %50'si.
%50'si öldü.
Benim karımla çocuğum da ölmüş olabilir.
Arka fona dikkat ettin mi?
Ayda.
Arka fona dikkat ettin mi? Giderek ölüyor arka fon.
Evet.
Bir tercih yapacaksın.
Oğlum ailemle olsam ne olacak? Belki kurtarma ihtimalim var ailemi. Ailemle olduğumu kurtaramayacağım çünkü.
Hala yürüyor baksana.
Ya abla dalga mı geçiyorsun? 3 gün kalmış hala. Gel diyor, takılalım diyor. Ben çalışacağım. Ya dur roof'a çıkayım bakalım roof'ta ne var. Belki bir de intihar ediyordur. İntihar var mı acaba? Dur bakayım. İntihar etmez mi muhtemelen? İntihar etmez. Yani kurtarma ihtimalim varsa hala var yani. Ay içim yandı şu an. Work. Work abi work. Yine bir bok çıkmadı. Aha. Ne oldu? Eve geldik. Hayda. Hayda. İntihar mı etmiş kadın? Ya s**tir. Bu mu yani? Oo. Bir anlamı kalmamış şu saatten sonra yani. Karımı kurtaramadım. Öldü kızım öldü. Gel. Gel seni bırakmam artık. Şimdi Molly ile bathroom'a girersek görür mü?
Bilmiyorum ki.
Girmeyelim ya.
Nerede olduğunu sorduğuna göre herhalde.
Aha.
Aa kaldırmış. Pezevenk aldı.
Aynen kaldırmışım. Gidelim biz. Gel ben seni işe götüreyim. Bak işte arkadaşlarımla tanıştırayım seni. Ay üzüldüm, içim gitti.
Aa gördün mü şey vardı orada. Mezar şey dikmiş.
Ha gördüm gördüm kaç.
Ha, haç dikmiş.
Take to Molly to park to work. Ya bak şimdi sonuna kadar çalıştık, tamam mı? Şimdi son günde bulamazsak ama kızımın da son günü güzel geçsin isterim şimdi. Hocam ihtimal ihtimaldir. Ben matematikçi adamım. What? Konuyla soru yazmış be. Hayda. Kim? Bana yürüyen kadın mı? Aynen.
Hmm.
Ya biz intihar edelim kızım gel. Öyle daha iyi olacak. İçim yandı içim. Tamam.
<laughs>
Nasıl bir oyun? 8 bitte bu kadar dramayı nasıl sızdırmışlar anlamadım ki. Work.
Biliyorsun her zaman şey değil ya.
Şekil şukul. Today every single living cell on the planet will die.
Nedir o?
Harbi you had one chance şu an yani. Şu an sıçtın sıçtın. Aa yürüyemiyorum.
Kız, kız tipe bak. Allah'ım kıyamam. Gel senin ayını da alalım gel. Alabiliyoruz mu ayıyı?
Bilmiyorum ki.
Alamıyorsak bir de bu kadar geri yürüyeceğiz. Allah'ım. Oha! Kız vardı orada yine. Kızı öldüreyim mi? Neyse öldürmeyeyim. Aha!
Bug oldu lan. Bug oldu.
Kız topluyorum bir dakika.
<laughs> Oyun bug'a girdi.
Collecting my daughters. Outside mezar.
Bunu şeyde yapmışlar galiba ya. Unity'de. Emin değilim ama.
Galiba. Go to work. Gidelim bakalım.
Yani 8 bit work ama şey değil. Akıcı yani.
Hı hı. Parka gidelim ya. Gel takılalım ya. Ne yapacaksın? Öldük zaten. Baksana tipim kaydı. Bu son ne olur yani? Karım ölmüş. Arkadaşlarım ölmüş yani. Gel oturalım kız. Kıyamam bak kafayı nasıl yasladı. Hayda. Öldük mü şimdi?
Evet.
Bu mudur yani? Bu kadar mıydı? Kurtaramadık lan. Şu an çok üzüldüm. Kalk kalk. Kalk işe gidelim kalk. Ben kurtarmış mıydım?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Park yerine işe gitseydin kız yine ölüyordu. Ama tedaviyi buluyordun.
Ama tedavi buluyordum.
Ve sen dünyada yaşayan tek canlı olurdun.
Abi çok acı ya. Oha. Öyle olacağına iyi olmuş bence parka gitmem yani.
O daha kötü bir son.
Evet, şu an gerçekten mükemmel bir son çekmişim.
Sonda işe gidiyorsun. İşe girdikten sonra en sonunda tedavi o çarpı yerine tik geliyor.
Hmm.
O laboratuvar şeyinde.
Hmm.
Tik geliyor. Aynı bu sahnede kızının gözleri kapanıyor.
Kız tık gözleri kapatıyor.
Senin gözler açık kalıyor.
İçim yandı şu an yani. Neyse en azından yalnız kalmadım yani.
O yüzden dedim zaten. Dünyanın en üzücü oyunu diye. O yüzden dedim zaten.
Allah rahmet eylesin.